Merhabalar dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Evet dostlar, bahara kavuştuk ve sukulentlerimiz, kaktüslerimiz çiçek açmaya başladı. Evet, bazı türlerin çiçeklerini hepimiz ilk defa görüyor olabiliriz. Bakın bu türümüzün çiçeği gerçekten çok güzel. Şöyle baktığınızda. Fakat bu çiçekleri biliyorsunuz ki bitkimizin üzerinde bırakmak bitkimizin zaman içinde formunu kaybetmesine, hatta mantar ya da unubit gibi hastalıkları kendine çekmesine sebep oluyor. Peki ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Benim her sene yaptığım rutin, aslında bu sene geç bile kaldım. Şöyle hemen arkadaşlar bakın, bitkiye yakın bir yerden şu şekilde kesiyorum. Ben bitkiye çok yakın kesmiyorum ki, bakın bitkiden birazcık yukarıdan kesiyorum. Bu dal belli bir zaman sonra kuruyor. Daha sonra da bir cımbız yardımıyla bitkinin üzerinden bu dalı almak kolay olsun diye çok da kısa kesmiyorum. Ama tabii ki o size kalmış. Bu dalı da buradan alacağımız zaman arkadaşlar, aldıktan sonra özellikle bitkiye üstten su vermiyoruz ki o yara olan kısımdan su alıp bitkiyi çürütmesin. Peki bu kestiğimiz çiçekleri ne yapacağız? Bu şekilde kestiğimiz dalda herhangi bir yaprak yoksa bunları bir vazoya koyabilirsiniz ve güzellikleri keyifle izleyebilirsiniz. Ama ve lakin şöyle bir çiçek sapı kesecekseniz arkadaşlar, bakın bu türün çiçek sapında ucunda yavrusu var, şöyle görüyorsunuz. Bu şekilde tomurcuklar geliyor ve bakın çiçek sapında yapraklar var. Bu çiçek sapını kestikten sonra dikebilirsiniz. Bunun tutma oranı çok daha yüksektir. Fakat şu şekilde yaprak olmayan dallar genellikle köklenmiyor arkadaşlar. Yani köklenme oranı ya da çok düşük diyeyim size. Ama yine de kestiğiniz çiçek sapını ben denemek istiyorum derseniz dikebilirsiniz. O tamamen size kalmış. Bakın bu kesmiş olduğum dalda birazcık yaprak var. Bu köklenmez diye düşünüyorum ama bu yaprakları alıp üretim için toprak üzerine atabilirsiniz. Onlar da kökleniyorlar. Şöyle bakın. Türlerimizin birçoğunda çiçek sapları oluşmaya başlamış. Ben onları hemen bu şekilde kesiyorum ve bitkilerin üzerinden uzaklaştırıyorum. Bu rafta fazla çiçek sapımız yok. Şu türün ilk defa çiçeğini göreceğim arkadaşlar. O yüzden bırakacağım, bakalım görelim. Rengi de çok tatlı görünüyor, öyle değil mi? Bakar mısınız rengin güzelliğine? Çiçeklerini bir açsınlar. White şampanya. Daha önceki yıllarda bunun çiçeğini görmemiştim. Hemen geçelim. Burada neler var? Burada Purpusorum'un çiçekleri var.
Şöyle bakın. Hepsinde komple çiçek sapı var. Şurada Pulilinsayana'nın çiçeği var. Bir bakalım çiçeği nasılmış. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar, sapsarı çiçek açmış. Tabii ki bunu da hemen bitkimizden uzaklaştırıyoruz. Evet, çiçek sapımızı da hemen aldık. Şöyle geçelim. Asıl bu rafımızda arkadaşlar birçok çiçek sapımız mevcut. Onların hepsini bitkilerden uzaklaştırmamız lazım. Bakın bu türümüzün çiçek sapları da henüz küçük. Bitkimiz çok güzel form almaya başladı, renk almaya başladı. Bakar mısınız? Çok güzel kızardılar. Özellikle bu türden elinizde yoksa kesinlikle tavsiye ederim. Arkadaşlar bu arada bu hafta her akşam Instagram'da canlı yayın yapıyorum. Canlı yayınlara katılmak isterseniz hepinizi beklerim. Bakar mısınız arkadaşlar? Bunların çiçek sapları kısa ve üstünde bol yaprak var. Bu çiçek saplarını kestiğinizde ekebilirsiniz. Köklenme oranı daha düşük, yüksek olur. Fakat şu çiçek sapları kolay kolay köklenmez. Çünkü çok inceler. Daha sonra toplayacağım arkadaşlar dalları. Yine bakın burada bir Gilo White Raindrop'umuz var. Çok güzel droplu bir türdür bu da. Şöyle bakar mısınız? Odaklayamadım ama çok güzel bir tür. Bunlar da kendi işlerinde farklı arkadaşlar. Bazıları mavimsi, bazıları daha sarımsı. Şöyle. Bunların da yine çiçek rengi çok güzel. Dışı pembe, içi sarı. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Bilmiyorum sizler çiçek sapını kesiyor musunuz arkadaşlar? Yorum kısmına yazın lütfen. Ya da kestiğinizde ve kesmediğinizde gördüğünüz farklılıklar varsa deneyimlerinizi paylaşın. Sukulent bakımına yeni başlayan arkadaşlarımız için bu bilgiler gerçekten altın değerinde olabiliyor. Çünkü ilk sukulent bakmaya başladığında hepimizin yaptığı gibi onlar da araştırıyorlar. Nasıl bir bakım uygulamaları gerektiğini öğrenmeye çalışıyorlar. Şöyle dostlar, ben hepsini sıradan kesiyorum. Bakın bunda da yine iki tane birden çiçek sapı çıkmış. Şu şekilde. Şu da çok güzelleşmiş arkadaşlar. Bakın bunu da göstermeden geçmeyeceğim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne güzel olmuş. Yine şu arkadaşlar benim en sevdiğim türlerden bir tanesi bakın. O kadar güzel bir mor renk ki ve şu Happy Sun'lar son iki tane kalmış bakın elimde. Çok güzel renk almaya başladı. Çok güzeller arkadaşlar bakın.
Yani hangi birini seveceğim, hangi birine bakacağım inanın ki bilmiyorum. Hepsi çok güzeller. Hepsi çok muhteşemler. Kamerayı da bir odaklama sorunu yaşıyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu Blue Minima Variegataları da böleceğim bu akşam canlı yayında. Almak isteyen arkadaşlarım olursa fiyatı yüksekti. Herkes alabilsin, herkesin olsun diye. Evet arkadaşlar, ben her sene yaptığım rutin bu. Uzun yıllardır size video paylaşıyorum eski kanalımda. Özellikle her gün video paylaşıyordum biliyorsunuz. Ve ben her sene bahar aylarında sukulentlerim çiçek açmaya başladığında, hatta bu sene biraz geç bile kaldım, daha erken tomurcuklar yeni çıkarken çiçek saplarını kestim. Bu kesmiş olduğum çiçek saplarını yaklaşık 15-20 gün, bir ay kadar bekletiyorum. Bu dallar kuruduğunda da cımbızla çekiyorum. Ve bitkimi mümkünse bir hafta 10 gün üstten sulama yapmıyorum ki çektiğim yaradan su almasın ve bitkimi mikrop kaparak kurumasın diye. Ben bu şekilde bir bakım uyguluyorum. Yıllardır ben hortumla sulama yapıyordum arkadaşlar, biliyorsunuz. Fakat hortumla sulama yaptığınızda ve sıcak bir bölgede yaşıyorsanız, ben bundan önce Bodrum'da Köyceğiz'de yaşıyordum. Bu sene İzmir'deyim. Geçen sene üstten sulamada maalesef İzmir'de kavurucu sıcaklardan dolayı problemler yaşadım. Geçen seneden bu yana genelde alttan sulama yapıyorum. Alttan sulama yaptığımızda bitkinin yaprakları ıslanmadığı için, yaprak araları kuru kaldığı için bitkiler çok daha sağlıklı gelişiyorlar. Ayrıca köklenmeler de çok hızlı oluyor arkadaşlar. Özellikle Çin'den gelen bu şekilde kuru kök olarak gelen bitkileri aldığınızda, sizler de alttan sulama yaptığınızda bitkinizin çok daha hızlı köklendiğine şahit olacaksınız. Ama dediğim gibi formlu bir şekilde bitkiler yetiştirmek istiyorsanız mutlaka çiçek saplarını keserek bitkinizin formunu kaybetmesine, gücünü harcamasına izin vermezseniz bitkiniz daha güzel gelişecektir. Ama derseniz ki yok ben çiçeklerini seviyorum, bu şekilde çiçeklerini görmek istiyorum. Tabii ki kesmeyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. İlla ki olmazsa olmaz değil. Fakat çiçek saplarını kesmediğinizde bitkinize mantar, unlu bit gibi hastalıkların gelebileceğini, bitkinizin formunun bozulabileceğini, bitkinizi kaybedebileceğini göze alarak çiçek açmalarına izin de verebilirsiniz. Dediğim gibi bu kişisel bir tercihtir. Ben kesmeyi tercih edenlerdenim. Sizler de fikirlerinizi yorum kısmına yazın arkadaşlar. En azından birbirimizden her zaman biliyorsunuz bir şeyler öğreniyoruz. Daha buralarda aslında bakın şurada, evet arkadaşlar bakın bu da Rendrob'un çiçeği. Görüyor musunuz? Şöyle bir odaklayayım. Rendrob'un çiçekleri de aslında çok güzeldir. Şöyle.
Bakın bu da çok güzel çiçekler açmış ve vazoda çok güzel duracaktır. Gerçekten muhteşem çiçekleri olan bir tür. Bunu da vazoya koymak istiyorum. Bu şekilde yıldız gibi tamamen. Evet arkadaşlar, bu videoda benim size anlatacaklarım bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız, videolara da yorum beğeni bırakarak destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.